Arkadaşlar bakın ben lazer çıkartıyorum ama fake arkadaşlar, inanmayın yani, gerçekte böyle bir şey olmaz. Gözümü kırpıyorum bakın arkadaşlar. Gözümü kırpıyorum, lazer gözüküyor. Ama gerçekte gözümde lazer olmaz yani. Bakın gördünüz gözümü. Şu an bu fake, gerçek değil. Like at. Bu sefer gözüm de lazer yaptığım için buraları biraz yıkıyorum. Yıkabilsem ama fake olmasa yıkardım. Burayı biraz yık. Arkadaşlar yorumlarda ne olduğunu yazın. Arkadaşlar sonra ben burayı sallıyorum diye kafam oralara yakıyorum. Arkadaşlar siz like atıp abone olursanız yakmayı bırakacağım. Şimdi gelin siz arkadaşlar Samet'i yakalım. Gelin deneteyim arkadaşlar. Arkadaşlar ölmüş gibi yapıyoruz. Ölmemiş arkadaşlar. Samet gerçeğini göster.
Abi gözünü kırpsana bir.
He?
Dur gözünü.
Arkadaşlar gözünü kapat.
Aa, gözünü kırptı arkadaşlar. Fake bakın gözündeki şey.
Evet arkadaşlar gördünüz.
Abi bak şey.
Bak kapattım bir gözümü. Bir
Ya öf, sana ne oluyor?
Arkadaşlar çok güzelim. Yakışıklıyım arkadaşlar. Samet'in videolarına like ve abone olun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Hadi oyna.
Yoksa
Ne oldu, oynuyorum.
Lazer atarım. Tamam arkadaşlar, güle güle.